Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bugünkü videomuzda arkadaşlar yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni böyle hayvanlar gelmiş. Ben e, bundan bir tane açtım. Şöyle ve bana çıkanı sizce ne tahmin edin. Buradan sizce hangisi çıktı? Ve buradan benim en istediğim Fluff'tu. Sizce bana hangisi çıktı? Neyse bakalım. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Unutturmayın. Birazdan gösteririm ben. Şimdi burada böyle arkadaşlar burada bunu yeni görüyorum. Ben zaten öne girmiştim ama bunu açtım arkadaşlar. Ee, üç bin T L çıktı bugün şansıma. Sonra burada böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle ben geçiyorum, görüyorsunuz. Güzel. Bunu gördük. Burada da böyle arkadaşlar ev eşyaları var. Arkadaşlar bunları bilmiyorum. Ee, şu an elmasım olsun. Bakayım ben arkadaşlar buna. Alabilirim. Saat kulesi ama şu an sadece bunu ve bunu alabilirim arkadaşlar. Değerlerine elmasım yetmiyor. Neyse. Arkadaşlar sonra bu eşyalar mükemmel değil mi? Ben bu eşyalara bayıldım. Çok güzel. Böyle hepsinden bir tane veriyor ama mükemmel yani. Sonra burada eşyalar var. Bunlar da çok iyi. Ama bunlar elmas arkadaşlar. O yüzden alamayacağım. Sonra bu defa e, başka ne gelmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Bu güncellemeyle birlikte bunlar da gelmiş arkadaşlar. Şöyle bazı şeyler gelmiş işte. Aa arkadaşlar bu da mı geldi? Bu şu an ilk defa görüyorum arkadaşlar. Bende var onlar ama şu an geldiğini ilk defa gördüm. Böyle arkadaşlar. Şimdi hadi gelin dünyamızı gezelim. Şimdi arkadaşlar böyle orta böyle. Ya orta derken burayı nasıl söyleyeyim bilmiyorum şu anda. Arkadaşlar bu arada ben size unutturmadan bana hangi hayvanın çıktığını göstereceğim. Göstereceğim. Şöyle altı gidelim gidelim. Evet. Arkadaşlar sizce hangi hayvan çıktı? Tahminleri alalım. Geçiyorum. bir, iki, üç. Arkadaşlar bana moro çıktı. Çok güzel ve çok tatlı. Ve arkadaşlar ben ya Fluff ya da bunu istemiştim zaten. Çünkü ikisi de birbirinden tatlı, yani gördüğünüz gibi çok tatlılar. Neyse arkadaşlar şimdi diğer dünyayı ışınlanalım. Böyle. Arkadaşlar ben aa, orada bir sürpriz kutu gördüm yalnız. Şu anda buraya giderken.
Aldım arkadaşlar sürpriz kutuyu. Neyse işte burada saat kulesi gibi bir şey var arkadaşlar. Dünyada böyle ışıklar falan var, çok güzel. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ne fark ettim? Yerler uzanmış ve burası böyle ve sürpriz kutu var. Nasıl alacağız? Arkadaşlar sanırım küçülmemiz gerekecek. Arkadaşlar sanırım yılbaşı güncellemesinin gelmesine az kaldığı için böyle şey olmuş. İlk defa gördüm bu arada. Ve yerler uzanmış. Aldım, ne çıkacak? Yine bin T L çıktı. Arkadaşlar ben buraya geldim. Şimdi hadi saçımızı boyatalım. Arkadaşlar ben bu sefer bu saçı seçeceğim boyatmak için. Bence güzel. Arkadaşlar şimdi moru mor renk olduğu için ben de mor rengi seçmek istiyorum ya. Mesela full çıksaydı eğer ben bu renk yapacaktım arkadaşlar. Böyle. Bu da var, bu da çok güzel. Ama bu mu bu mu bilmiyorum. Arkadaşlar belki bakmam gerekecek. Hepsine tek tek. Hepsi birbirinden güzel ama sanırım bunu seçeceğim. Ama bu bende var. O yüzden bunu seçiyorum arkadaşlar. Her fluff'a da uyuyor. Ay pardon, moroya uyuyor arkadaşlar. E, isimleri karıştırabiliyorum, kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın.